Sordun mu? Sormadın.
Özür dilerim, silerim, problem değil.
Dileceksin tabii ki. Sil.
Tamam, silerim.
Hemen sil lütfen.
Ben... Merhaba. Şöyle bir iki tane fotoğraf çektim uzaktan. Nasıl çıktı?
Bana sordunuz mu?
Silerim, silerim, problem değil.
Dileceksin tabii ki. Sil.
Tamam, silerim.
Hemen sil lütfen.
Ya bir fotoğraflara baksaydın. Yani problem değil benim için.
Beni ilgilendirmiyorsun kardeşim bak.
Ha bu kadar ters demene buna gerektirecek bir şey yok.
Beni ilgilendirmiyor.
Sakin ol öncelikle. Küfür edecek de bir şey yok. Ben bu kadını ikna ederim. Bu arada.
Bekler misin?
Silebilirim bunları bu arada.
Tamam.
Ama yanlış anladın lütfen. Ediz Özcan Instagram'da ilk için yaptığım bir şey bu. Ya ilk defa bu tarz ters bir tepkiyle karşılaşıyorum.
Bir dakika.
Peki niye seviyorsun?
Çok mutsuz bir anımdayım. Yani şu anımda beni bu anına çevirebilirsen helal olsun sana ama hiç zannetmiyorum.
Ya mutlu ederiz. Bir bak istersen ya. Ön yargılı davranma.
<laughs> Ay ya bu kadar olamaz.
Bak hemen yüzün güldü.
Ay gerçekten bu kadar olamaz.
Hemen yüzün yapabilir.
Şu an ne diyeceğimi bilemedim.
Sen bir iki tane daha fotoğraf çekebilirsin. Paylaşmama izin verirsen. Kedi.
Pelin. Tamam, okey, kabul ediyorum.
Çek. Aa kediyle hemen bak böyle bir tane fotoğraf çek. Sen de al poz ver.
Aa çok iyi. <laughs>
Nerelisin?
Beni bu kadar mutsuz bir anımdan böylesine bir ana sürüklediğin için teşekkür ederim. Ben Diyarbakır'dayım.
Paylaşmam. Üç günlük dünyada değmez bu kadar.